Bahri Bulut Bey telefon attığımızda Yardımeli Derneği Genel Müdürü Bahri Bulut Bey. Efendim e, hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar diliyorum.
Ee, hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar Murat Bey ve stüdyoda olan diğer kıymetli dostlara da hayırlı bayramlar olsun.
Sağ olun, var olun diyoruz. Efendim tabii ki yüreğimizde bir acı var. Bayrama da böyle başladık. Şimdi Yardımeli Derneği olarak siz yardıma muhtaç, mazlum, nerede bir insan varsa oraya yardım elinizi uzatıyorsunuz. E tabii ki bölgede de varsınız. Saldırıya da uğradığınıza dair bazı bilgiler geldi. Nedir efendim ayrıntılar? Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
Ee, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bütün ümmete, e, Filistin'de kardeşlerimize ben de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ee, özellikle şu anda Filistin'de, Filistin'in her köşesinde e, direnen, e, murabıtlık vazifesini yürüten e, Filistin'de kardeşlerimize e, selam olsun diyorum ekran ekranda. E, Rabbim onların azmini, gayretini ve mücadelesini artırsın. E, onlara direnç versin. Ümmete de e, şuur, bilinç ve e, Filistin'e sahip çıkmaya nasip etsin diyorum. E, bizim Yardımeli Derneğimizin e, Kudüs'teki, e, Filistin'deki, Gazze'deki faaliyetleri iki bin sekiz yılından itibaren devam ediyor.
Evet.
E, iki bin sekiz yılında başlayan o, o yine e, İsrail Siyonist e, terör devleti İsrail'in başlatmış olduğu o saldırılarda e, şehit olanlara, yaralı olanlara başlatmış olduğumuz e, kardeş aile projemiz var.
Hı hı.
E, üç bin tane Gazze'li kardeşimize her ay düzenli bir şekilde yardımlarımızı, insani yardımlarımızı ulaştırıyor idik. Başladı o dönemde.
Hı hı.
O çalışmalarımız Ramazan faaliyetleri, kurban faaliyetleriyle beraber sürekli devam ediyor. E, bu bizim e, bu sabah saat sekiz buçukta e, Gazze'de bulunan ofisimizin e, vurulması, terör devletinin yapmış olduğu saldırıyla vurulması maalesef ikinci kez ofisimizin vurulması oldu.
Evet.
E, iki bin on dokuz yılında da yine ofisimizin bulunmuş olduğu e, bina maalesef e, Siyonist İsrail terör devleti tarafından terör faaliyeti sonucunda yine e, yıkılmıştı. Tabii o tarihte bizim yüz elli metrekarelik bir ofisimiz vardı. Biz ondan sonra iki yüz elli metrekarelik bir ofis tutmuştuk. E, bu yıktıktan sonra da beş yüz metrekareye çıkaracağız inşallah. Ve oradaki e, Gazze'li mazlumlara, o şehitlerin, e, gazilerin ailelerine bundan sonraki süreçte de yine yardımlarımızı ve özellikle kardeş aile projemizi devam ettireceğiz.
Evet.
iki bin on dokuz yılındaki e, bu saldırılarda niye Yardımeli ofisi tercih edildi, yani niye bizi vurdular diye bunu sorduğumuzda özellikle Filistin hükümet yetkililerinin e, Derneğimizi geçmiş olsun ziyarete geldiklerinde işte sizin Gazze'li o yoksullara, muhtaçlara, yetim ve e, şehitlerin ailelerine yapmış olduğunuz yardımları bu kardeş aile projesini tahammül edemiyorlar. Ve sizleri, sizin gibi yardım kuruluşlarını gözünü korkutmak istiyor dediler ama Yardımeli ekipleri ve tüm yardım kuruluşları ondan sonraki süreçte, bu süreçte yardımlarını sürekli artırdı hamdolsun.
Evet.
Ülkemizin bütün yardım kuruluşları, kamunun yardım kuruluşları, gerçi her ne kadar Körfez ülkelerinden bu süreçte yardımlar azaldıysa da Türkiye'deki yardım kuruluşları Filistin'e, Gazze'ye yardımlarını devam ettirdi. Biz de yine e, devam ettireceğiz inşallah.
İnşallah.
Biliyorsunuz e, yani bu saldırılarda e, yani maalesef son dönemde değil, başından itibaren e, özellikle Türkiye'li kuruluşlara, yardım kuruluşlarına, TİKA'ya, e, T R T'nin Arap e, e, Arap T R T muhabirlerine, Anadolu Ajansı'nın bulunduğu bölge sürekli maalesef hem sahada hem ofislerine yönelik saldırıları devam ettiriyorlar. Yine e, bizim e, sizlerin de takip ettiği şekliyle bizim de aldığımız bilgiler e, maalesef Gazze'deki e, basın e, basının bulmuş bulunmuş olduğu binaları, e, ticari müesseselerin bulunmuş olduğu binaları ve yardım kuruluşlarını özellikle hedef alıyorlar. İstiyorlar ki e, bu insanlara biz burada ablukaya aldık, dışarıdan da hiç bunlara yardım gelmesin diyorlar ama biz zaten bir gün öncesinden yardım eli olarak e, şu kampanyayı başlatmıştık. Demiştik e, Filistin'de her şehidi bundan sonraki süreçte de her şehidin ailesini kardeş aile kapsamımıza alacağız. Aynı zamanda yaralılarla ilgili de yaralıların ailesini de kardeş aile kapsamımıza alacağız demiştik. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu çalışmamızı tamamlayacağız. Gazze'li, Filistin'de kardeşlerimiz orada ölümüne e, mücadeleye devam ediyorlar.
Evet.
Bizler de onlara yani e, yardım kuruluşları olarak bizlere düşen kısım olarak ne kadar bu insanların yanında olabilirsek bunu göstermemiz belki siyasi olarak yapılması gerekenlerin yanında e, bunları da bizler inşallah yerine getirmeye çalışacağız.
Evet.
Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de Filistin'de kardeşlerimizin yardım eli olarak her zaman yanında olacağız. Bizim gözümüzü korkutamayacaklar. Daha fazla biz azimle, gayretle e, inşallah e, yardım anlamdaki insani yardımlarımızı ulaştıracağız. Tabii bu işin e, Asıl çözülmesi gereken kısmının bu Siyonist terör devletinin bu aymazlığına, bu yapmış olduğu hukuksuzluğa, bu insan dışı e, yapmış oldukları faaliyetleri durdurmaktır asıl olan. E, bununla ilgili de e, yani şu anda e, Türkiye devleti olarak ciddi bir gayret sarf ediliyor. İnşallah şu gerçekleşir. E, yani bir barış gücünün veya bir e, İslam ordusu mu diyebiliriz, Müslüman ordunun e, Türkiye'nin öncülüğünde e, gidip Kudüs'e, Filistin'e konuşlanması gerekiyor ki hem Mescid-i Aksa'yı koruyabilsin, hem bu mazlum Filistin'de kardeşlerimizin e, onu koruyabilsin. Yoksa her seferinde bakıyoruz ki yaklaşık yetmiş beş yıldır fiili olarak devam eden bir soykırım var, işgal var. Bu yüz yıla yakındır devam ediyor öyle. Yoksa bu o, yani e, e, Siyonizmin en büyük özelliği korkaklığıdır. En büyük tapınağı da paradır.
Evet. Evet.
E, bu anlamda onları o anlamda da ellerini her yaptıkları yanında kar kalmaması gerekiyor. Bu da tamamen Müslümanlara bağlı. bir milyon sekiz yüz bin, bir milyar sekiz yüz milyon Müslümanın olduğu bir yerde e, bir avuç Siyonist maalesef hem bizim onurumuzla oynuyor. Bayram günü, Arefe günü, Kadir Gecesi günü bütün Müslümanların gözlerinin içine baka baka bizim kardeşlerimizi, bizim değerlerimizi maalesef insanlığı yok ediyor.
Evet.
Sadece Müslümanları değil, aslında insanlığın onurunu da yok ediyor. Çünkü yapılan saldırı e, bir e, kutsala yapılan bir saldırı, işte e, bayram günü yapılan bir saldırı, insanlığın onuruna yapılan bir saldırı.
Evet.
Bakıyoruz şehit olanların üçte biri çocuklardan oluşuyor maalesef.
Evet, maalesef.
Bunların hiçbir yani hak, hukuk, insanlık namına anladıkları hiçbir şey de yok maalesef.
Evet.
Onun için Müslümanlar da bizler de e, barış gücüyle veya ordularımızda ordu olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama yardım kuruluşu olarak biz şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da insani yardımlarımızı Filistin'de kardeşlerimizin, Gazze'li kardeşlerimizin daha fazla yanında olacağız inşallah. Ee, daha fazla kardeş aile yapacağız. Onlar bizi böyle yıldırmaya çalışsa da biz daha çok onlara destek olarak Filistin'de kardeşlerimizi yalnız bırakmamaya çalışacağız.
Evet. Şimdi Bahri Bey, ben e, bilerek mi hedef alındığı yönünde bir soru yöneltecektim ki siz e, zaten net bir şekilde açıkladınız. E, Yardımeli Derneği çalışanlarından, görevlilerinden bir yaralı var mı? Bunu sormak istiyorum ve bir de bölge halkının şu an için acil e, ihtiyaçları ne?
Ee, yani e, Ee, Allah razı olsun. Şöyle, bayramın sabahı olduğu için, saat sekiz buçukta olduğu için e, Yardımeli Derneği ofisimizde hiç kimse yok.
Hı hı.
Zaten ağırlıklı olarak e, ofisler olduğu için bayram günü zaten orada da tatil.
Evet.
Yaralı olan yok hamdolsun ama e, beş yüz seksen sekiz Filistinli, Gazze'li kardeşimiz, onların her biri bizim kardeşimiz zaten. E, şehit olanların her biri bizim kardeşimiz. E, onlar bizim yürek acımız.
Hı hı.
O anlamda e, yani onlar da bizim kardeşimiz ama direkt e, yardım elinde çalışan e, kardeşler herhangi bir yaralanan yok. E, şu anda e, yani bu saldırılar biliyorsunuz bugünlerde yoğunlaştı son dört günde ama az önce Muhyin kardeşimin de bahsettiği gibi yani sürekli devam eden, yetmiş beş yıldır devam eden bir süreç bu.
Hı hı.
Ee, yani dün de vardı, bir hafta önce de vardı, bir ay önce de vardı. Ee, bu insanlara da biliyorsunuz Gazze dünyanın en büyük açık hava açık hava hapishanesi gibi bir noktada.
Doğru.
Her taraftan abluka altında. Ee, ekranlarda bir de şu çağrıya ihtiyaç var.
Buyurun efendim.
Mısır'ın acilen refah kapısını açması gerekiyor. Hem insani yardımlarla ilgili açması gerekiyor, hem ihtiyaçlar için hem yaralılar için açması gerekiyor.
Hı hı.
Ya bu konuyu da es geçmemeye ihtiyaç var.
Hı.
Ee, ve bu insanların e, yani her şeye ihtiyaç var. Her taraf kapalı olunca e, nedir? Suyadır, ekmeğidir. E, bak bir, kaç tane bina yıkıldı. E, yani beş yüz tane bizzat e, yer bombalandı. Bunların her biri etrafıyla beraber bir yere bu bina yıkıldı ama yandaki binaların tamamı işte camları gitti, belki temellerinde oynadı o bölge.
Evet.
Yani Gazze'nin tamamen imar anlamında e, ihtiyacı var şu anda. Acil gıda olarak ihtiyacı var. Ev eşyaları olarak da ihtiyacı var.
Evet.
Ama biz e, özellikle e, Kardeş Eyle projesi anlamında bu, bunu başlattık, bunu devam ettireceğiz inşallah. Yine diğer e, evlerin onarılması noktasında, ev eşyaları noktasında da bizim de çalışmamız olacak. Diğer S T K'ların, yardım kuruluşlarının olduğu gibi.
Evet. Ee, Bahri Bey çok teşekkür ederim. Ee, özel yayınımıza katıldınız. Bu saldırıyla ilgili bilgileri paylaştınız. Bölgeden son gelişmeleri de bize ilettiniz. Teşekkür ederim. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yardımeli Derneği'ne düzenlenen bu saldırıda tüm saldırıları kınadığımız gibi bunu da net bir şekilde kınıyoruz. Efendim teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum.